Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber evimizde olan sebzelerle karışık turşu nasıl çok kolay bir şekilde kurulur onu paylaşmak istiyorum. Şöyle patlıcanlarımı güzelce soyuyorum. İsterseniz alacalı da bırakabilirsiniz. Ben şöyle tamamen soymak istiyorum. Şöyle. Burada bir suyum var. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzumu bu suyun içine ekliyorum. Patlıcanlarımı bunun içine yerleştiriyorum kararmasın diye. Hatta şu baş kısımlarını da alayım. Şimdi evimde olan bütün sebzeleri güzelce kavanozuma yerleştiriyorum. Kullandığım kavanoz 2 litrelik bir kavanoz. Alt kısmına yıkamış olduğum bir avuç kadar nohutumu yerleştiriyorum. İstediğiniz her türlü sebzeyi kullanabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş fasulyeleri yerleştiriyorum. Fasulyelerimin uç kısımlarını almıştım. Öncesinde hazır etmiştim. Salatalıklar çok büyük olduğu için onları şöyle ikiye böldüm büyük olanlarını. İsterseniz tüm tüm de koyabilirsiniz. Bakın bu da biraz büyük. Şöyle biberlerimi yerleştiriyorum. Biberlerimin de bu sap kısımlarının birazını almıştım. Bir tane domates, ama domatesi yerleştirirken şöyle bir bıçak yardımıyla sosu daha çabuk içine alması açısından delikler açıyorum. Şöyle. Yine fasulye, suda beklemiş olan patlıcanlarımı da yerleştiriyorum. Sarımsaklarım var. Sarımsaklarımı da şöyle aralarına serpiştiriyorum. Şöyle yine ara ara sarımsaklarımı yerleştiriyorum.
Sebzelerimi güzelce kavanozuma yerleştirdikten sonra üzerine şöyle göstereyim. 2,5 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Üzerine şöyle 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da limon tuzu ekliyorum. Bu bir tatlı kaşığı ölçmüştüm öncesinde. Ve 1 su bardağı elma sirkesi. Evinizde üzüm sirkesi varsa onu da ekleyebilirsiniz. Şöyle turşumun üzerine güzelce ekledim. Kavanozumun üzerine de şöyle yıkamış olduğum bir tutam maydanozumu güzelce kapatarak yerleştiriyorum. Bir şekilde hem lezzet katacak hem de bir koruyucu etken olacak maydanoz. Hatta şöyle biraz bastırıyorum. En sonunda turşumun üzerine sıcak kaynar suyu ekliyorum. Kavanozun tamamen ne kadar su alıyorsa artık. Şöyle dilerseniz maydanozun üzerinde şöyle birazcık, yani bir çay kaşığı kadar tuz serpebilirsiniz. Koruyucu olarak. Hepsi bu kadar. Kapağımı kapatıyorum. Turşum hazır. Olduktan sonra da mutlaka sizinle sonucunu paylaşacağım. Evet. Bu turşumu kuralı yaklaşık 15-20 gün geçti. Aslında hemen paylaşacaktım bu turşuyu ama araya başka videolar geçtiği için bu turşuyu sizlerle paylaşma şansım olmadı. Ve baktım turşum da gayet güzel olmuş. Artık ben yemeye de başladım. Madem açmışken sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle bakalım. Yine maydanozlarımı çıkartıyorum. Fasulyelerimi haşlamadan yaptığım için biraz sert olmuş. İsterseniz biraz haşlayabilirsiniz öncesinde. Şöyle bakalım. Diğerleri gayet güzel durumda. Ama ben bunu böyle de çok seviyorum. Hani direkt çiğden de koyabilirsiniz. Harika. Kesinlikle harika. Şöyle. Bakın. İç kısmı gayet güzel olmuş durumda. Harika. Burada bir de patlıcanım var. Patlıcanım da oldu.
Şöyle. Bakın. Hepsi gayet güzel. Domatesimi de çıkartabilirim sizin için. Tam bir karışık turşu. Tadı, tuzu gayet güzel. Mutlaka deneyin. Tavsiye ederim. Evet. Hepsi çok güzel olmuş durumda. Tam yenilebilecek kıvamda. Dediğim gibi fasulyeler biraz sert olmuş. İsterseniz öncesinde biraz haşlayabilirsiniz. Onun dışında bütün sebzeleri gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şöyle suyunu da ben size göstermek istiyorum. Bu 15-20 gün güneş görmeyen serin bir yerde bekledi. Artık turşumu açtığım için buzdolabında saklayacağım. Şöyle bakın. Ya da buzdolabına koyma şansınız yoksa daha serin, bodrum gibi güneş görmeyen bir yerde de muhafaza edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.